Melda hala, Melda hala dur. Ben de seni arıyordum. Okul gazetesinin baş sayfasını gördün mü?
Gördüm.
Ya ben Selim'e 5 porsiyonlu tarçınlı Adana'yı yedirene kadar Tuğçe'yi Selim'den nasıl uzak tutacağım?
İşin çok zor Ayşegül. Sizler sınavlara, derslere kafa yorarken Tuğçe sadece Selim'e kafa yoruyor.
Maalesef öyle.
Selim'cim yarın kendi ellerimle jöleleyeceğim saçlarını. Rüzgarda dağılmasın diye.
Bak, gördün mü? Sen tarih sınavını düşünürken Tuğçe sadece Selim'in saçlarını düşünüyor. Erkekler de derslerden çok kendilerini düşünen kızları tercih ederler. Hele Selim gibi dersleri hiç sallamayanlar. Senin yedirdiğin tatlı sayesinde.
Tabii ya. Selim'in hoşuna giden Tuğçe'nin ilgisi. Eğer Tuğçe'nin ilgisini başka yönlere çekersek... Mesela... Derslere.
Gel Selim. Yazık, çocukcağız tahtanın üstünde oturuyor bütün gün. Neyse ki 70 avroluk Viyana'dan aldığım küçük puf sayesinde artık acımayacak erkek arkadaşımın bir yerleri. Sınıf birincisi olacağım diye. Bazı arkadaşlar çok ihmal etmişler çocuğu, çok. Neyse ki zararın neresinden dönülse kârdır. Öyle değil mi Selim'cim?
Bana uyar valla.
Oy yerim ben seni yerim.
İneklik sihri sayesinde göreceğiz bakalım dersler için kim kimi ihmal ediyor.
Ne oldu?
Çok yaşa.
Gözüme toz kaçtı galiba.
Canım iyi misin?
Ay Selim sen buradan ayrılma. Hemen geliyorum ben, tamam mı?
Ha. Rahat mı? Sırtına yastık da vereyim mi?
Çay, kahve.
Bana her şey olur.
Niye böyle hapşırdın?
Şuraya şöyle ikiz bir yatak nasıl olur?
Geçin yavrum yerinize, geçin yerinize, geçin.
Çok iyi yani.
Allah Allah, otur yavrum yerine. Bu ne laubalilik ya, bu ne laubalilik. Evet çocuklar, hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz fizik. Evet, hemen yazın çocuklar. Kuvvet eşittir ağırlık
Ay inanmıyorum, geç kaldım. Hocam ne olur baştan başlayın, ne olur yalvarıyorum.
Yok yavrum, ben daha iki kelime ettim. Çok geç kalmadın.
Ne? İki kelime mi? Ay hocam ben sizin dersinizde tek bir kelime bile kaçırmam. Ne olur tekrar edin, yalvarırım, yalvarırım.
Ne olmuş Tuğçe'ye?
Tuğçe, geç bakayım yerine. Arkadaşından alırsın notlarını. Beni ta en başa döndürme şimdi. Kafamı karıştırma benim ya.
Neydi, neydi, neydi? İki kelime. Söyle bakayım, hemen yazmam lazım.
Bak şimdi Tuğçe'cim. Kuvvet eşittir dedi, orada kaldık.
Tuğçe yanıma gelmeyecek misin?
Olmaz. Ben seni biliyorum Selim. Sen hiç derse ilgilenmiyorsun. Beni lafa tutup konsantrasyonumu bozarsın.
Tuğçe sen iyi misin?
Ay sussana Berna, değerli ders vaktimizden çalıyorsun. Hocam lütfen devam eder misiniz? Derste kaybettiğimiz her bir dakika çöpe atılan milli servetimiz. <laughs>
Evet. Nerede kalmıştık? Kuvvet eşittir ağırlık çarpı ivme demiştik değil mi çocuklar?
Ne? Demiş miydik? Demiş miydik? Niye benim ders notlarımda yok? Ay inanmıyorum, fizikten yine Kalacağım. <gasps> Lütfen bana söyle, yazmam lazım, tamamlamam lazım Ayşegül.
Tamam. Bak bak burada.
Oh, tamam.
V eşittir.
1 bölü 2 m kare. <laughs>
Aferin sana.
Aferin.
<laughs> Çocuklar, ilk defa bir dersi tam saatinde bitirdim. Ha bu arada bir dakika kalkmayın çocuklar ama haftaya fizikten yazılı var ona göre. Sonra ben duymadım, ben bilmiyordum, ben çalışamadım yok.
Ne? Fizikten yazılı mı var? Ay benim hemen gidip ders çalışmam lazım. Ay.
E hani Tuğçe birlikte gidip kivi yiyecektik?
Ay aman, işin gücün dalga geçmek Selim. Haftaya sınav var, duymadın galiba. Ne kivisi? Of ya, bir de bundan sonraki ders tarihi sınavı var. Onu da tekrar etmem lazım.
Ne olmuş ya? Tuğçe?
Ay tarih ya da fizikle ilgili değilse hiç konuşma Berna. Sana ayıracak bir dakikan bile yok. Bak teneffüsün bir dakikası bile gitti. Üf!
Eyvah eyvah, kaybettik Tuğçe'yi Rezzan, inanamıyorum.
Doğru söylüyorsun. Ben çok inek öğrenci gördüm ama böylesini görmedim.
Of evet ya.
Ah Selim, inan çok üzüldüm. Ay şimdi kim senin saçlarını tarayıp böyle altına puf koyacak? Ama eğer istersen ben...
Aman boş ver Ayşegül. Salla gitsin. Ben gerçekten çok rahatım. Cenk, Murat hadi top oynayalım.
Bir dahaki ders yazılı var.
Aman iyi çalışın. Ben gidiyorum.
Abi ne oldu bu çocuğa ya?
Yok, Tuğçe'den kurtulmak çözüm değil. Benim mutlaka o tarçınlı Adana'yı Selim'e yedirmem lazım. Ama nasıl?
Fizik var haftaya da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.